Selamlar, sevgiler, sevgili Koç burçları. Ocak ayı haftalık falımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. İyi olmanızı dilerim. Dış kısmını bir yorumlamak istiyorum. Biraz böyle söylemek istediklerinizi bakın söyleyemediğiniz için şu kısmı işaret ediyor öncelikle. Ee, biraz burada iştahın açılacağına dair hissiyat, e, duygusal açlık gibi görünüyor. Hani belki söylemek istediklerinizi söyleyip anlaşılamamak, sevgi eksikliği veya işte kendini ifade edememek. Ee, hani bazen konuşursun, karşıdaki dinler, anlaşılır, anlaşıldığını zannedersin, karşıdaki anladığını düşünür. Ama içsel olarak bir şeyler hep eksiktir. Hep maneviyatında, duygu durumunda bir şeyin eksik olduğunu bilirsin partnerinle. Dersin ki bir şey eksik ama o hangi duygu eksik bilmiyorum. Bazen insan hiçbir ömür boyu onu bulamaz. Bazen de bulur. Bulup da çözümünü de bulur. Burada biraz o duyguyu bulamamanın üzüntüsü var. <coughs> E, iştahınızla ilgili açılma bundan kaynaklanabilir. Yani ben çok Koç burçlarının iştah açılmasının çok sorun olacağını düşünmüyorum. Sadece hani böyle e, kilo konusunda da çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bu bir duygusal açlık yani geçici bir süre. Bakın şurada da tepedeki e, görüntüye de bakacak olursak birilerine kızmak, birilerine öfke duymak, e, hayatınızdan birisinin çıkmasını çok istiyorsunuz. E, bu bir e, gördüğünüz gibi fincanın dış kısmında kuyruğu bile öbür taraftan sarkmıştı. E, hayatınızda sizi gözletleyen, rahatsız eden, maneviyatınızı da böyle çok sıkıştıran mı desem, sıkan mı desem, ne desem, çok sıkıldığınızı, içten içe çok sıkıldığınızı hissettim. E, o kadar hani bazen insanın içi sıkılır ki dersin ki of çok sıkıldım, çok sıkıldım ama içindeki sıkıntıyı ne olduğunu bilemezsin. Hayatındaki insanlardan kaynaklanmış. Sen hayatındaki insanların herhangi birinin ya da birkaçının seni rahatsız ettiğini bile bile lades demişsin. Bile bile devam etmişsin. Bu da senin iç dünyanı strese sokmuş. Ama sen hala yo onlardan dolayı değil diye düşünebilirsin. Ama hayatında görmek zorunda olduğun, belki kendi tarafın bekarsındır, arkadaş çevren evlisindir, hayatında işte eşinin ailesi, ne bileyim birçok insanı da konuşabiliriz burada. Ama sen aynı ortamda, aynı Belki aynı şehirde olmak bile seni sıkıyordur. Bir şeyler seni sıkacak. Bu sıkma durumu senin tam dönüm noktan olabilir, dönüşümün olabilir. Şimdi bir şeylerden sıkılacaksın ki ortaya bir sorun olduğu çıkacak ki sen de nerede yanlış olduğunu göreceksin ki çözüm bulasın. Gönül isterdi ki bunlar olmadan çözüm bulunsun ama burada görünen senin olayları bakış açını e, olaylara kapattığını düşünüyorum. Göz göre göre karşında duran bir durum var ve sen onu böyle e, toz pembe görüyorsun. Hani nasıl anlatayım? Bazı kadınlar vardır. Oradan örnek vereyim. E, kocasının ne olduğunu bilir, işte ya da karısının ne olduğunu bilir bazı erkekler ya da işte partnerinin, sevgilisinin ne olduğunu bilir. Ama şey der, yo biz çok iyiyiz. Hep iyi göstermeye çalışır, hep çok iyi göstermeye çalışır, hep çok mutluyuzu göstermeye çalışır, harikulade bir ilişki. Ama bu var ya, içten içe kirletir o kişiyi. İçten içe kalbini kat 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 kapatır ve bir sıkıntı halinde ortaya çıkar. Ee, böyle olan varsa şayet, bakın böyle olan varsa şayet sözüm onlara, hepinize değil. Ben burada gerçekleri ne hissediyorsam söylemek zorundayım. Bak nereden? Şurada yüzün gülüyormuş gibi gösteriyorsun, tamam mı? Ama bak şurada iç dünyanı görüyor musun? Bak yüzün gülüyor gibi gösteriyorsun. Çok mutluyum, aa, şahane, hiçbir sorunum yok. Ama iç dünyanda böyle bir sıkıntı var. Ee, partnerini sevmeyen bir koç isen ondan da kaynaklanabilir. Ha sevmeden onu nasıl hayatıma alabilirim, ne saçma bir şey dediğiniz diyenleriniz olabilir. Ama bazen insanlar hayatındaki insanları bir anda bırakıp kopamıyor ve bir anda hayatını değiştiremiyor olabilir. Ondan dolayı söylüyorum. Ee, burada birisinin, ailede birisinin kollarının alçıda olması ile ilgili bir durumla karşılaşabilirsiniz. Ee, diyeceksiniz ki e, Allah korusun. Evet, Allah korusun ama kollarında bir böyle e, gerekli bir müdahale var. Öyle görünüyor. Onunla ilgili bir uğraşı gözüküyor aile içerisinde ama sizin böyle e, bunun e, daha önce içiniz sıkılıyorsa, hani bazen şey olur. Kalbimize doğar, içimize doğar. Üf, bir şey, hani Allah korusun ama hani kötü bir şey olarak düşünmeyin. Burada biraz daha sinyalleri önceden size verilmiş gibi. Bak burada dil çıkarıyor. Burada bir değişik bir durum var. Biraz böyle sıkıntılar önceden sana görünüyor. İşte şu olacak, bu olacak diye sanki kalbine doğuyor. O kalbine doğan şeylere biraz dikkat etmeni istiyorum senden. Biraz böyle e, altıncı hislerin mi desem, e, üçüncü göz mü denir, ne denir? Ben de hiç anlamam öyle şeylerden. <laughs> E, böyle burada görünen birazcık senin böyle kalp gözünün açılmış olduğu. Biraz daha olayları önceden sezebiliyorsun ama işte senin içini sıkan da bu. Görüyorum ama bir şey yapamıyorum Esma Hanım diyorsun. Görüyorum, bir şeyleri görebiliyorum, müdahale edemiyorum, sesim yetmiyor, gücüm yetmiyor. Ee, E, lafım geçmiyor ki bir koçun lafının geçmemesidir o koçun içini kalbini sıkıştıran, anlatabiliyor muyum? Sözün geçmiyorsa, etrafındaki insanlar seni dinlemiyorsa, takmıyorsa en çok da buna sıkılıyorsundur. Birinin bir sözüne çok kırılmışsın. Aşırı derecede kırılmışlık var burada. E, kalbini kırmışlar. O yüzden bu kalp kırıklığıyla ilgili bir durumu söyleyeyim. E, kayınvalide gibi de duruyor ama aynı zamanda da böyle sanki hmm, özel olarak sanki böyle evliysen, kayınvaliden de başka bir evdeyse veya işte başka bir em, uzaklıktaysa sanki özel olarak gidip yalnız başına konuşmak isteyeceksin. E, neden bu durumun böyle olduğunu açık açık yüz yüze konuşman gerekecek. Ee, insanlarla hep konuşmakla, hep açıklama yapmakla çok uğraşmışsın veya uğraşabilirsin. Emin olun bazen bu çok işe yarıyordur ama burada sanki sen zaman kaybedeceksin. Bakın fincanlar da enerjilerine göre ben yorum yapıyorum ve diyorum ki şunu yaparsam burada bu daha iyi görünüyor diyorum. Bazı fincanlarda şu da olabilir. Diyebilirim ki gidin açıklama yapın, konuşun, anlatın ama burada seni yıpratacak gibi duruyor. İnsanlara tek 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 sürekli kendini anlatmak ihtiyacı hissediyorsun. E, ama bak o kadar e, şuradakileri görüyor musun? Şuradakilerin baktığı yeri bak nasıl ne yaptıklarını. Oradaki bakıştan anlarsın zaten. Burada burada nasıl e, zayıf ve çelimsiz, buradakilerin ne kadar sinirli ve güçlü olduğunu. Anlatmana çok da e, anlatman fayda getirmeyecek. Yani diyelim ki tane tane işte arkadaşına, annene, babana, kayınvalidene, eşine, her kim varsa çocuğuna, işverenine, çalışanına tek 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 gün boyu tane tane saatlerce anlatmakla bu videonun enerjisi, fincanın enerjisinin çok da hayır getirmeyeceğini, çok da iyi olmayacağını, seni daha çok yıpratacağını söyleyebilirim. Öyle gözüküyor. Bence birazcık böyle elini ayağını çek, içine kapan. Birazcık e, özüne dön, kalbine dön. Biraz bir dinlen, bir sakinleş. Birazcık böyle yalnız kalmanın tadını çıkar, meditasyon yap. Sonra yine dışa dönük ol. Ama birkaç gün, üç gün kadar bir içine döneceksin gibi geliyor bana. O üç gün içinde kendini sıkma. De ki bu benim dinlenme sürecim, bu benim inzivaya çekiliş süreci, sürecim. Ama hani o süreçte de kendinle ilgili işte kimseyle görüşme, kimseyle oturup kalkma demiyorum. Sadece birazcık gün içerisinde birkaç saat kendinle ilgilen. Kendi bedenine, kendi zevklerine, hobilerine fırsat ver. Burada senin ihtiyacın olan budur.
Evet. Bazı konularda biraz daha rahat ede- edeceğin gözüküyor. Bir e, alakasız gibi gelecek ama sanki bir yatağını değiştirmek istiyorsun gibi, e, yattığın yer, yer sana iyi gelmiyor gibi de görünüyor. Yatak minderine kafayı takmış gibi hissettim. İlk defa da böyle bir şey hissettim videolarda. Genelde ilkleri yaşıyoruz. Komik oluyor ama ee, sanki sıkılmışsın odandan. Bir komple odanı böyle için sıkıldıysa bir havalandır, bir kal derler ya, odamı bir kaldırayım, indireyim, şöyle yapayım, böyle yapayım. Komple bir temizle, boya, arındır, ne yapıyorsan, neye ihtiyacı varsa fazlalıkları çıkar. Belki şimdi bazı insanlar baza kullanıyorlar. Bazanın altına mutlaka böyle e, eşyaların üzerine beyaz bir çarşaf örtün ki enerji geçişi sağlansın. Onu izleyen özellerde de bir kere daha söyleyeyim de e, unutulmasın. E, mutlaka fazlalıkları yatağın altındakileri de arındır. Onlar da sıkıştırma yapabilir. Uykunda ya da e, işte uyumak istemeyebilirsin odada. Fazla eşyaları da çıkar. E, belki odur seni sıkan. Güzel bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.